Bu yıl ikincisi düzenlenen kadının gücünün ve farklı başarı hikayelerinin ön plana çıkacağı Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması başlıyor. Markalaşma ile ön plana çıkmaya aday, 7 coğrafi bölgeden yöredeki diğer kadın girişimciler için ilham kaynağı olmayı ve kadın istihdamı ile ön plana çıkmayı amaçlayan, sıfır atık ve sürdürülebilirlik projeleriyle farkındalık yaratacak en başarılı üreten kadınları arıyoruz. 4 kategori üzerinden değerlendirilecek Üreten Kadınlar Yarışması ödülleri 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde sahiplerini bulacak. Yarışmada kazanan kadın girişimcilerimizi birbirinden özel ödüller bekliyor. Mikro üretici kadın girişimci kategorisi, birincilik ödülü 325.000 TL, ikincilik ödülü 250.000 TL, üçüncülük ödülü 200.000 TL. KOBİ üretici kadın girişimci kategorisi, birincilik ödülü 375.000 TL, ikincilik ödülü 300.000 TL, üçüncülük ödülü 250.000 TL. Kadın kooperatifi kategorisi, birincilik ödülü 400.000 TL, ikincilik ödülü 300.000 TL, üçüncülük ödülü 250.000 TL. Sıfır atık projesinde ürün veya girişimleriyle katkıda bulunan, toplumsal farkındalık yaratan bir kadın girişimci veya kadın kooperatifi 500.000 TL değerinde sıfır atık özel ödülünün sahibi olacak. Yarışma genelinde 3 milyon 150 bin TL sahiplerini bulacak. Ödül kazanan kişi, kurum ve kooperatifler, medya iletişim paketi, proje kredi paketi, yaşam boyu bankacılık hizmet paketi, e-ticaret entegrasyonu paketi, kadın kooperatifleri e-ihracat paketi, Üreten Kadınlar Pazar Yerinde ücretsiz stand kurulumu, Üreten Kadınlar Akademisi eğitimlerinden yararlanma hakkı kazanacaktır. Halkbank Üreten Kadınlar Yarışması başvuru başlangıç tarihi 3 Ekim 2022. Son başvuru tarihi 25 Kasım 2022. Ödül töreni 8 Mart 2023. Yarışma başvurusu ve ayrıntılı bilgi için www.halkbank.com.tr sayfasını ziyaret edebilirsiniz. Halkbank, üreten kadınların yanında.